Herkese merhaba, ben Emre. Stardew Valley'in kırkıncı bölümüyle YouTube kanalımızın en uzun serisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel kafiyeli oldu lan. Falcıya bir bakalım. Gerçi bakmaya gerek yok. Ee, Soslar Kraliçesi'ne bakalım. Pizza yapmayı öğrendik. Hava durumuna bakalım. Yarın fırtına. Güzel. Yarın da pil depolayabileceğiz. Kaç tane pilimiz oldu bizim sorması ayıp. on beş tane pilimiz oldu. Oh ne güzel. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi bugün e, ayın on yedisi. Bugün doğum günü var bir tane. Bir önceki bölümlerde ben bakmıştım buraya. Doldurma. Aa, ben bunu dün dondurma diye okudum lan. Videoda dondurma diye okudum. Evet, bu da şey, e, halk evini tamamladığımız için başarım kazandık. Senin sesin yok mu lan? Acaba bu kertenkele bize ne veriyor? Merak ediyorum kertenkelenin ne verdiğini. Yani muhtemelen yarın biberlerimiz büyüyecek. Hani bir iki güne. Bir iki güne bile kalmayabilir hatta. Aha! Dinozor yumurtası geldi. Güzel. Şimdi müzeye bağışta bulunabilir, bulunabiliriz. Bu, bu, müzeye bağışta bulunabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. Konuşamadım. Peki bu dinozor yumurtasını buraya koyabiliyor muyuz? Koyuluyor. Dur. Koymayalım. Müzeye bağışta bulunalım. Ee, bir dahaki dinozor yumurtasını çıkarsa eğer onu şey yaparız. Koyarız. Düzenli diyelim. Şunları da alayım. Hep iki tane alıyorum. Alışmışım artık iki tane almaya. Ama halbuki burada üç tane var. Herkesi sevdim mi peki? Ya çoğunluğunu sevmişim. Tamam. Seni sevmişimdir muhtemelen. Bu e, seraya ne ekeceğimizi yazarsınız. Çünkü görev falan kalmadı pek. Bakın görevler bitti hani. İşte başka bir mevsimin görevi olsaydı ekerdik ama başka bir mevsimin görevi yok şu anlık. O yüzden şu an şey ekmeyeceğim. Aa, yer mantarı buldu. Keşke şu yer mantarı da toplasa ya. Yer mantarı yalnız çok pahalı. yedi yüz seksen bir golda satılıyor. Peki bu yedi yüz seksen bir golda böyle bu haliyle satılıyorsa yeme, hayır. Bunun yağ çıkarıcımız vardı bizim. Şurada. Buraya koyarsak ne olur? Yer mantarı yağı güzel eder bence yani. Güzel fiyata gider. Bakalım.
Dinozor yumurtasında bağışta bulunalım. Hatta oralara giderken bağışta bulunalım. Şimdi kalsın orada. Ben onu unuturum orada, neyse. Şimdi artık gelecek planları, e, gelecek planlarından kastım da gelecek mevsimler için planlarım var aklımda. Söylemiştim zaten yer açmıştım diye. Şöyle gidip göstereyim hatta bizzat. Şimdi bu ahırları buradan taşıyabiliyorsam taşıyacağım. Bu ahırları falan buraya yapacağım. Burası ahır bölgem. Burası hayvanlarımın bölgesi olacak. İçeride hayvanlarım dolaşacak. Ee, şunları da alalım şuradan. Burası ahır olacak. Yani iki ahırdır, kümestir işte. Ahır, iki ahır buraya, iki kümes buraya. Hayvanlar da burada dolaşabilecek, böyle bu şekilde burada dolaşabilecek. Buradan hizayı da şöyle aşağı kadar, bakın burada büyük bir alan var gördüğünüz üzere. Buradan aşağı kadar da tarla yapmayı düşünüyorum. O yüzden şöyle işe şuraları temizleyerek başlayacağım. Biraz buraları temizleyeceğim. Daha sonra da gidip, eee, bir hayvanlara yer yapacağım tekrardan. Yaptıracağım daha doğrusu. Zaten odun falan var üzerimizde. Aklımdaki plan bu şekilde. Bakalım inşallah gerçekleştirebilirim. Ee, güzü pek bilmiyorum. Gerçi kışta da bir şey ekilmiyor ama güze kadar yetiştirmeye çalışacağım. Aklımdaki plan bu yönde şu anlık. Bayağı büyük bir alana ekim arazisi yapacağım yani. Bayağı bayağı büyük bir alana. Yani bir ekin satışında falan böyle üç yüz dört yüz bin kazanmak gibi bir hedefim var. Bilmiyorum, belki çok havadan uçuyorum ama öyle hayallerim var. Bakalım. Ben biraz şuraları temizleyeyim. Ahır falan yaptırırken tekrar görüşürüz. Açarım kaydı. Aha, geçen bölüm halk evini e, onardığımız için şimdi animasyon girdi. Söylemiştim az önce kendi içimden, işte halk evini onardık lan biz. Hani o kadar o emek verip hiçbir şey olmadı demiştim. Animasyon girdi. Bu kadar mı lan? Ha, tamam, daha içeride var. Halk evini onarınca Joja Mark Joja Market vardı orada bir tane. O burayı depoya dönüştüremiyormuş. Onların içine taş koymuş olduk yani.
Evet, ben geliyorum. Nasıl yaptığını bilmiyorum Emre ama halk evi hiç bu kadar iyi görünmemişti. Pelikan kasabasına harika bir hizmette bulundun. Kasabadaki herkes minnettar. Teşekkür ederim demek için sana bu kasabanın en büyük onurunu sunmak istiyorum. Yıldızçı'yı, Yıldız Çiğ Kahramanı ödülü. Bunu hak ettin. Oo. Yıldız Çiğ Kahramanı ödülü aldık. Ses homurdanır. Kim var orada? Satışlar düştü. Bütün müşterilerim nereye gitti? Aha, işte Joja Market'in sahibi bu. Tüm müşterilerim burada. Bu iyi değil. Nasıl hissediyorsun? Mantıklı olalım. Beyler, sakin olun. Bu hiçbir şey değiştirmez. yüzde yetmiş beşlik indirim yapacağım ve tüm müşterilerim geri dönüp benden af dileyecek. Göreceksin. Batarsın lan, yapma. Hayır, bu kez olmaz. Herkes buraya toplansın. yüzde yetmiş beş indirim mi? Ben bile gider oradan alışveriş yaparım. Pelikan kasabasına ilk tanış-, tan-, tanıştığım, taşındığım zamanı hatırlıyorum. Bu bina dolu ve canlıydı. Kasabayı daha iyi bir yer haline getirmek için birlikte çalışırdık. Gerçek bir topluluk hissi vardı. George, topluluk mutfağında kahveyi yudumlarken her zaman çapraz bulmaca çözerdin. Hatırlıyor musun? Güzel zamanlardı. Emily, sen Yıldız Çiğ Vadisi şöleni için özel afiş hazırlamıştın. Yıllarca ona uğraştığını hatırlıyorum. Bayağı eğlenceli bir şeydi. Willy, ben mi? <laughs> Küçük yengeç deneyinin kontrolden çıktığını hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Bir sabah ortaya çıktığımızda her yerde o küçük şeylerden vardı. Ama Gus günü parlak bir fikirle kurtarmıştı. Bütün vadi için yengeç bacağı ziyafeti vermişti. Hala o sarımsak yağı ile ilgili rüyalar görüyorum. Vay be, görüyor musunuz? Pelikan kasabasını Pelikan kasabası yapan şey topluluğumuz. Joja şirketi geldiğinde bunu kaybettik. Ama şimdi Emre sayesinde ikinci bir şansımız var. Joja Mart'ı boykot ederken bana katılmanızı istiyorum. Eski yaşam tarzımızı geri kazanma gücümüz var. Aha. Kimler benimle? Kimse mi? George, bu kasabayı harap halde göremeyecek kadar uzun yaşadım ben burada. Ben varım. Ben de varım. Ben de, ben de, ben de boykot. Tam zamanında daha fazla Joja istemiyoruz. Benim işim bitti.
Gitti. Joja Market'te elveda dedik. Maris ve onun Joja Mart sever dostlarından bir daha haber alınmadı. Vay be. Şimdi gitti mi Joja Mart? Ha, terk edilmiş Joja Mart. Aa, bugün o çocuğun doğum günü lan. Doğum gününü unuttuk. Neyse ben ayarlarım onu. Şimdi gidip ahırı yaptırmayı deneyelim be. Aa, yine animasyon girdi. Merhaba Emre. Testeremdeki tozları temizliyordum. Daha önce ahşaptan bir şey yaptın mı Emre? Evet. Harika. Bu taslağı tamamlamak için senin çocuk oyuncağı, senin bu taslağı tamamlamak senin için çocuk oyuncağı olmalı. Marangozluk sırlarımla sana güvenebileceğimi, güvenebileceğim kadar iyi arkadaş olduk. İşte sana nasıl yapıldıklarını göstereyim. Ne aldık? Davul düğmesi ve kaval düğmesi. Düğme ne işe yarıyor? Bunları çiftliğinde yaratıcı bir şeyler yapmak için kullanabilirsin. Evine kendi yaptığın şeylerle doldurmak insanı mutlu eder. Düğmeyi ne yapayım ben be ya? Bakayım. Nerede düğme? Ee, ben mi göremiyorum? Burada yok. Burada da yok. Ha, kaval düğmesi, davul düğmesi. Ya geç. Ee, çiftlik yapısı inşa et. Şimdi ilk önce ahır yaptırmak istiyorum. İnşaat diyelim. Böyle e, buraya bir tane ahır yap hemen sen. Tamamdır. Yarın sabah ilk iş ahır üzerine çalışmaya başlayacağım. Başka yap yaptıramıyoruz değil mi şu anlık? Evet, şu an yaptıramıyoruz. Şu an bu kadardı. Peki. Aa, peki peki yok peki. Doğum gününü de halledeyim ben hemen. Ne istediğine bir bakayım internetten. Getirdim Sam'in hediyesini. Nerede lan bu? Şurada. Ha, yine animasyon girdi vay be. Oo, şey yapıyorlar, müzik yapıyorlar.
Güzel de ha. Burada. Merhaba Emre. Sebastian ve ben de tam minik bir toplantı yapıyorduk. Müzik grubu kurmak istiyoruz ama hala hangi tür müzik çalacağımıza karar veremedik. Çok fazla seçenek var. Söylesene Emre, hangi tür müzikten hoşlanırsın? Neşelendiren pop müzik, doğaçlama, gürültülü rock müzik, enerjik dans müziği, batıya özgü. Halk müziği değil. Ee, doğaçlama, gürültülü. Bunu da se- çok haz etmem yani, okey ama çok e, güzel ritimlisi iyidir ama böyle doğaçlama pek şey değil. Neşelendiren değil. Enerjik, e, neşelendiren mi enerjik mi? Dans etmem, dans müziğinden kastı ne bilmiyorum ama bence neşelendiren pop müzik ya. Hey, biliyor musun? Bu tam olarak grup için düşündüğüm tarz. Tas, tarz. Sen ne dersin Sebastian? Bunu yapmalı mıyız? Olur. Sebastian çok N P C gibi ya. Yardımın için teşekkürler Emre. Benim gitar yeteneklerim ve Sebastian'ın klavyedeki büyücülüğü tam bir başarı yaratacak. Buna eminim. Geriye sadece davul çalabilen birini bulmak kaldı. Ben yaparım. Tıtım tıs. Ne var onu yapmakta ya? Al kaktüs meyveni getirdim senin. Vay vay vay, hatırladın. İşte bundan bahsediyorum. Dün gece tavanımda bir örümcek gördüm. Sıcaklık, sıcaklık onları çekiyor. Umarım ben uyurken ağzıma girmemiştir. Girmiş de olabilir. Ne haber koç? Bir süredir buralardasın değil mi? Çiftliğin oldukça gelişiyor olmalı. Evet öyle. Bir senedir buralardayız yani. Şimdi eve gidip e, tekrar oraları toparlamaya devam edeceğim. Alanı bir oluşturmak istiyorum. Aklımdaki şeye göre. Yani şurası. Aha, Joja Market Mart'mış lan. Kapattık. Kapandı artık Joja Mart. Vay be. Aha, artı bir balta uzmanı, yağmur totemi. Aa, yağmur totemi açıldı. Artık yapay yağmur yağdırabiliyor muyuz? iki bin yedi yüz on gold. Bu arada e, yer mantarı yağı da tanesi bin gold'dan gidiyor. Çok çok iyi. Güzel. Çekil oğlum. Oğlum çekil. Falcıya bakalım. Keyfi yerinde. Ne bu? İşte size bir düşünce. Yabani ağaç korusu kurun. Ağaçlarla akıtaş takımı ve pekmez elde edin. Ya da etmeyin. Umurumda mı <laughs> sanki?
Tamam, bugün doğum günü yok zaten. Ee, yine yer mantarı yağı aldım. Dediğim gibi bugün doğum günü falan bir etkinlik yok. Yine ben şurayı hazırlamaya devam edeceğim. Mektup gelmiş, onu da bir okuyalım. Sevgili Emre, genelde tariflerimi kimseye vermem ama bana ve George'a karşı çok iyi olduğundan ötürü bu tarifi sana yazıyorum. Sütlaç. Bir mektup daha. Bu tarifi yurt dışından almıştım. Yemeğin tadını çıkar. Hoş karşıladığımı hissettirdiğin için teşekkürler. Kent. Karşılandığımı. Rica ederim. Bir mektup daha. Bu tarifi sana yemek yarışmasında birinci olmuştu. Bu tarifim yemek yarışmasında birinci olmuştu. Umarım beğenirsin. Benimle arkadaş olduğun için teşekkür ederim. Jody. Bir mektup daha. Şey, birkaç tarif biliyorum. Sana bir tanesini göndereyim dedim. Belki daha fazla cevher çıkarmanı falan sağlayabilir. Sağlıcakla kal. Bir mektup daha. Sağlıklı beslenmeyi unutma. Yoksa çalışmak için yeterli enerji bulamazsın. En sevdiğim tariflerinden birini sana paket yaptım. Olgun domates kullandığından emin ol. Bir tane daha. Al bakalım, sana salonumdan bir tarif yolladım. Bunu bir tek yakın arkadaşlarımla paylaşırım. Allah Allah, bir tane daha. Babanın eski, babamın eskiden yaptığı bir yemeğin tarifini seninle paylaşmak istedim. Balığın taze olması çok önemli. Bir tane daha. Nasılsın? Pakette favori balık yemeklerinden birini nasıl yapacağına dair talimatlar yer alıyor. Bir tane daha. Sana büyük annemin yadigarı olan eski bir tarifi gönderiyorum. Tadını çıkar. Bir tane daha. Pierre'nin bakkalı artık haftanın her günü açık. Bir tane daha. Dükkanın arka tarafındaki odayı açtım. Fırsat bulduğumda uğra, sana göstermek istediğim bir şey. Aha, Will de açmış onu. Bir tane daha. Elimde fazladan odun vardı. İşine yarayabileceğini düşündüm. Sağlıcakla kal. elli tane de odun. Sonunda bitti. Çok şükür yani bitirebildik. Evet, Willy arkası, arka taraftaki odayı açmış. Ee, ve halk evini de tamir ettiğimiz için artık her gün açık. Bizim için çok iyi oldu bu. Pierre'nin dükkanı her gün açık. Yani neresi her gün açık detay vermedim. <laughs> Pierre'nin dükkanı artık her gün açık. Willy'nin arka odasında ne var gerçekten merak ediyorum. Ona gidip bakacağım şimdi. Günlük rutin işlerimi yine aynı şekilde <laughs> yerine getireyim. Dinozor yumurtası verdi mi lan? Yok. Keşke verseydi. Merak ediyorum acaba ne olacak. Dinozor yumurtasının mayonezi çok para eder mi acaba? Gerçi daha mayonez olup olmadığını da bilmiyoruz. Kesin bir şey söylemeyelim. Burada turplar vardı. Turplar olmuş bir kısmı. Ee, bu ne? Yaz kabağı. Yaz kabaklarının da bir miktar olmuş. Bundan sonra şerbetçi otları zaten her gün oluyor.
Hop ve bu biberler de olmuş. Tamam, bu biberleri de toplayayım ben hemen. Evet, totalde ee, kırk, üç yüze yakın. Dur şimdi hesaplayalım. doksan beş, kırk beş daha kaç yapar? beş oradan yüz kırk yapar. Birer tane daha yüz kırk iki. yüz kırk iki, yüz kırk iki, yüz kırk üç eklersek iki yüz seksen beş. iki yüz seksen beş tane biberi şöyle satıyoruz. Yaz kabağı çok da para etmiyormuş ya. iki yüz seksen beş tane biber sattık, bakalım ne olacak. Üstümü boşaltıp Willy'nin dükkanına gideceğim. Şimdi Willy'nin yanına geldim. Evet, geldim. Buralarda ender görülen balıklar olduğuna dair söylentiler var. Onlara karşı bir tek tecrübeli oltacı da... Hah. Giriliyormuş arka tarafa. Evinin arkasında gemi saklıyor lan. Biz şimdi bu gemiyi de onaracağız değil mi? <laughs> Evet, çok kötü görünüyor değil mi? Babamındı. elli yıldan uzun süre birlikte yol aldılar. Artık suyun üzerinde bile zar zor duruyor. Onarmak istiyorum ama elimde gerekli malzemeler yok ki evlat. Neydi? Gövdedeki açıkları kapamak için iki yüz parça keresteyle başlayabilirim. Elbette bilet makinesini ve iridium çapayı da onarmak gerekiyor. Malzemelere erişip kızcağızımı onarabilirsem seni eğrelti otu adalarına götürebilirim. Oo. Papağanlarla dolu ve volkanik adalar varmış. Ben yardım ederim. Heh, böyle diyeceğini tahmin etmiştim evlat. Kapıyı senin için açık bırakacağım. İstediğin zaman gelip malzemeleri bırakabilirsin. Adamım benim. Öyle çok iyilik yaptık diye de iyilik meleği gözükmeyelim de. iki yüz kereste istiyor. beş pil tamam var. Bu ne istiyor? beş iridium külçesi. Tamam. iki yüz kereste, beş pil, beş iridium külçesi. Onları hallederiz. Görmüş olduk. Evet, şimdi son halini göstereceğim size. Biraz uğraştım, temizledim falan. Şunları ilk önce bir satayım. Hmm. Çitle falan etrafını çevirdim hayvanların. Şöyle göstermek gerekirse. Buradan seradan başlıyor. Seranın şurasını da kapattım. Böyle seradan başlıyor bu şekilde. Şöyle bir alana kapattım bunları. Gördüğünüz gibi hayvanlar bu alanda kalacak. Buraya bir tane şey ahır, bir tane daha ahır buraya. Şuraya da şöyle iki tane kümes, bir buraya bir buraya. Şu, buraya da şey yapacağım işte, o mayonez makinesidir böyle dizeceğim, işte şey makinesidir.
Ee, peynir makinesidir dizeceğim. İşte fıçı falan filan. Onları da bur- buralara dizmeyi düşünüyorum. Yeşillik de burada var. Ee, yeter umarım. Yani şu içerideki, Allah, yanlışlıkla zaten az vardı. İyice aldık. Şu içerideki taşları temizleyeyim diyecektim. Yeter ya. Hemen şu, böyle bir alanda var işte. Yeterli olur. Onlar yayılır daha. Şunu kaldırmamız lazım oradan. Muhtemelen altın çapayla kaldıracağız onu. Buraya da şimdilik e, oraya hayvanları oraya geçirene kadar tutacağım burayı. Mecburen. Hayvanları oraya taşıdıktan sonra oradaki o yığını da kaldıracağım. Al pekmezini. Akı taşlar falan hep üstümde. Onları şöyle gidip burada da var değil mi? Evet, burada da var. Akı taş falan var mı burada? Yok. Nasıl bir tane akı taşımız var bizim? Daha fazla olması lazımdı. Akı taş nasıl yok hocam? Ha, akıtaş pardon, bir tane akıtaş. Mantar. Mantar kütüğü. Tamam tamam doğru, pardon. Akıtaşı ve mantar kütüğünü de şimdi gidip yerleştireceğim. Aşağıda şuraya. Şuraya bir yere yerleştiririm. Burada ağaç bırakmayacağım. O yüzden. Aslında şunlar kalabilir ya, şu üç ağaç. Buraya da ileri zamanlarda ağaçlık bir yer yaparız. Çünkü çok boş oldu baksanıza. Kele döndü burası bildiğiniz. Buraları böyle komple aldım. Burası boş kalabilir. O böyle kalabilir yani, boştan kalsın. Bir önemi yok pek. Bu muhtemelen çam ağacı. Şöyle takalım. Mantar kütüğünü de e, şöyle şuraya koymak istedim de. Geçirmiyorsun beni oraya ama. Şöyle şuraya bir tane mantar kütüğü atalım. Ardından şöyle ağacın bolluk olduğu bir yer var mı? Şurası olabilir. Buraya şöyle bir tane. Ardından şöyle birazcık aşağı inelim. Çok da birbirlerine uzak kurmak istemezdim ama maalesef. Buraya da bir tane attık mı tamam. Yerlerini unutmadığımız sürece hiçbir problem yok. Şimdi bu e, Stardew Valley'de çok açmadığımız bir yer kalmadı açıkçası. İşte halk evini bitirdik. Normal mağarayı bitirdik. Ee, şuradaki o nehir şeyini bitirdik. Joja Mart'ı yok ettik. <laughs> Willy'nin o şeyi kaldı.
Ee, şey teknesi kaldı. Yalnız taş mı? Kesin bunda bir, bir şey var. Kesin var. O yüzden böyle yalnız taş diye şey yapmışlar bunu. Neyse. İşte lağımı açtık. Ondan sonra Kafatası mağarasını açtık ama daha bitirmedik. Kalanlar Kafatası mağarası ve Willy'nin o şeyi aklımdaki, yani aklımda olanlar şu an. Başka düşünüyorum da başka kalan bir şey var mı çok bilmiyorum. Şuradan da belli olur az çok. Ee, yapay nesne maden. Madenlerde zaten az çok hepsini bulmuşuz. Başarımlar unutulmaz bir çorba. Valiyi memnun et. İyi komşular. Ormandaki komşularının ailelerini büyütmesine yardım et. En güçlü silahı elde et. Vay. Her nesneden gönder. Her ekinden on beş tane gönder. Evini en büyük boyuta yükselt. otuz farklı nesne üret. sekiz kişiyle on kalp düzeyinde ilişki ol. Oo. Biberleri de... Aa, biberleri gönderdik biz değil mi? Çok merak ediyorum bakalım ne kadar verecek. Tabii ki yıldız yıldız meyvesi kadar vereceğini ver, ver yıldız meyvesi kadar vermez. Konuşamadım ben. Yıldız meyvesi kadar vermez. Ama ona yakın. Yani bir yüz bin falan bekliyorum ya açıkçası. Hadi bakalım. Aynen yüz bin. yirmi bin. yirmi bin beş yüz. Şaka mı yapıyorsun ya? Cidden mi? O kadar az mı? yirmi bin beş yüz yetmiş yedi. Neyse. <laughs> Olsun, ne yapalım. İki kez daha hasat alacağımızı düşünürsek sıkıntı yok. Ya ben o yıldız çiğ meyvesini al, yıldız çiğ diyorum. Yıldız meyvesini aldıktan sonra gözüm hep yükseklerde. Neyse. Bir bölümün daha sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.